Evet, herkese merhabalar. Bugün Ninja Kaplumbağalar Shredder'ın intikamına bir bakacağız. Bu ayki PS Plus oyunlarından bir tanesi buydu. Açıkçası benim çocukluğumun kahramanlarından bir tanesidir bu elemanlar. Hemen girip şimdi isterseniz online'da oynayabiliyorsunuz, isterseniz tek başınıza da oynayabiliyorsunuz. Hemen ben bir gireceğim. İkinci episode'a geçtim zaten. Bayağı 2D platform, böyle kare kare gözüken grafiklere sahip, 700 MB bir boyuta sahip bir oyun bu. Grafiklerinden zaten anlayacaksınız. İşte az önce Bebop'a döndük. Şu anda Rocksteady galiba bize yamuk yaptı. Onun peşinden gidiyoruz şu anda da. Oldukça basit dövüş mekanikleri var. Aynı iki boyutlu geçmiş oynadığımız oyunları çok andıran bir oynanış tarzı var. Süperler falan yapabiliyorsunuz. Biraz kalabalık olduğunda atarız. Genelde kareye basıp şey yapıyorsunuz. İstersen şöyle zıplayabilirsiniz. Şöyle takla atabiliyorsunuz bakın. Şu pizzalardan health'inizi doldurabiliyorsunuz ve süper güçler alıyorsunuz. Bak şu an mesela dağıtıyorum heriflere. Şey çok güzel. Keyifli bir oyun yani. Müzikler falan oldukça çocukluğumu hatırlattı bana yani. Süper atak yapayım bakın mesela. Bayağı dağıtabiliyorsunuz etrafı. Bu arada her yer alan basıyorlar. İstersek şöyle <laughs> şeyin içine düştüm. Oha, onun içinde düşman varmış. Bilmiyordum. Işıkları kim kapattı dedi. Şöyle devam edelim bakalım. Böyle değişik değişik karakterler geliyor ama genelde morlu adamlar geliyordu teminden beri. Bak şurada bir şey var galiba. Ha bak, birisini kurtardık. Ha Irma. Evet, şeyde de vardı bu. Tabii çizgi filmde olan bir karakterdi Irma'yı hatırladım. April'ın arkadaşıydı galiba. Patlayacak mı acaba? Evet, patlıyormuş. Bunlar neymiş böyle ya? Of, mesela yakalandık. Şunları bir... Bunlar fenaymış ya. Bayağı bir şey de kırılabilir yapmışlar burada. Etrafta neredeyse vurduğunuz her şey bir şekilde bozuluyor falan. Biraz süper yapayım şöyle. Süper hareketleri güzel. Şu R1 ile falan bir şey yapılıyor mu? Hayır. Dediğim gibi bunu online'da oynayabiliyorsunuz. Arkadaşlarınızla çağırıp oynayabilirsiniz yani hatta. Of, mesela heriflere daldı bak. Of, arada dayağı yedik. Süper kullanabiliyoruz mu? Bak seni yakalıyorlar falan arada şöyle. Şunlara da bakalım.
Tabi bölüm sonunda gene bölüm sonu canavarları, bir önceki bölümde Bebop'tı, bu sefer Rocksteady gelecek herhalde. Oo bak, motorlu herif geldi. Ne oluyor lan? Motorunuzu atarım vallahi size. Herif önünü kaldırıp geliyor ya. Arkadan mı vurmak lazımmış buna böyle? Uzak durun diyor. Bir süper atalım. Hop. Şey çok güzel. Ben Michelangelo'yu seçtim. Mınçika ile dalıyoruz biz. Diğer karakteri de seçebiliyorsunuz bu arada. Splinter Usta falan da vardı. Allah. Bu bölümdekiler daha zormuş be. Arkadan vuracağız bunlara. Bak bu herifin şöyle... Of, çok fena yedik. Süper yapayım biraz. Tabi süper doğrudan aslında öldürmüyor. Hitsleriniz var. Combo sayısını arttırıp daha fazla puan kazanabilirsiniz. Mesela kombom gitti orada. 14'lü kombom. Şöyle deliğe dikkat edelim. Şunu patlatabiliriz. İçerisinden pizza çıktı bak orada. Pizza time diyor bak. Şunu dövelim. Bu neymiş? Infinite bilmem ne. O bak kombolarım coştu şu an. 50 kombolu şey ulaştım. Oha. Adamlar yere inemedi be. Güzelmiş bu combo şeyi. Bak şeyi kırıp oradan su akıtabiliyoruz. Combo sayımız bu arada 70'e çıktı. Neymiş? Extra Ninja Power Bar eklenmiş. Yeni bir bar eklenmiş şeye. Şunu patlatırsak. Of. Şöyle bir... Bunlar gerilip de vuruyorlar herhalde. Çok güzel sekiyor herifler yalnız. Devam ediyoruz böyle bakın. Bayağı iki boyutlu bir platform oyunu gibi bir şey. Ha bak şimdi şey geldi mesela. Boss geldi. Temin dediğim gibi Rocksteady vardı, şimdi Bebop gelmiş. Yok pardon, tam tersi. Temin Bebop vardı, şimdi Rocksteady gelmiş. Böyle dalacağız buna. Altta bakın bir enerji barı var. Ama bunlar daha güçlü oluyor tabii diğerlerine. Allah göre yancıları da var. Bak bomba attı mesela. Ama tabii biz Ninja Kaplumbağayı affetmeyiz yani. Allah arkadan şu herif boştayken Allah. Şöyle yuvarlanma falan da var. Tabii ben fazla ekstra şeyler kullanmıyorum. Bak bir daha combo yaptım. Komboda bayağı dağıtıyorsun heriflerini. Başka kombom var mı ya? Ölecek galiba. Bak bunu da indirdik. Bayağı episode 2'yi de bitirmiş olduk bu sayede. 5 dakika 55 saniye sürmüş. İlk bölümde yaklaşık 6 dakika falan sürmüştü. Yani bu civarlarda sürmüştü. Bakalım şimdi arada da bazen cutscene giriyor işte. Bu elemanlar ikisini de dövdük, kaçıyorlar herhalde bizden. Special Request Unlocked diye bir şey. Yeni bir yer açıldı bakın. Bu arada harita var. Haritada yollar var. O yollar açılıyor yavaş yavaş. Böyle bir ufak bir haritada şehir içerisinde geziyoruz gibi bir şey aslında. Şu anda bakın 3. Episode'a geçtik. Find Players dersek başkasıyla mı oynayacağız? Bir basalım bakalım. Ne diyor? Giriş yapılıyor diyor. Mesela bak başkalarının herhalde oynadığı şeyler var. Mesela bunda 4 kişi varmış. Bak mesela şuna katılmaya çalışayım. Nasıl bir şey varmış ona bakalım. Tek kişilik senaryo modundaydı benim temin oynadım çünkü. Şu anda başkasının dünyasına katıldık anladığım kadarıyla. Aynen. Ben neredeyim be? Ha ben şeye basacağım. Yukarıdan şey seçeceğim karakter. Ben de Donatello olayım bari. Ha bu benim. Bak mesela evet şu an Donatello yani mor olan benim. Bu boss'muş herhalde bu arada. Lan bunları nasıl kaldırabiliyoruz ki? Ben de mi öldüm be? Buna çok yaklaşmamak lazım herhalde. Allah. Adam dağıttı bize. Şu şeylere falan gelmemek lazım herhalde. Allah. Vur birader vur. Bayağı az kaldı. Pizza mı? Allah herif dağıtıyor. Benim de çok az hayatım kaldı bu arada. Ben de mi öldüm ya? Ben de geldim. Çok az health kaldı.
Tamam, geçtik herhalde. Şu an bakın dediğimiz gibi başkalarıyla oynuyorduk. Most Fearsome Fighting Team. En korkutucu savaş dövüş takımı. Böyle kupa kazandık. 5 kişi varmış bu arada. Cowabunga dediler bakın. <laughs> Evet, ilginç oyun. Bayağı eski tarzda yapılmış. Aslında yeni bir oyun. Ama tamamen eski dinamiklere dayanan bir oyun. Şimdi bakın o haritada devam ediyor. Bu arada co-op olması da güzel olmuş aslında ya. Buradan nasıl çıkabiliyoruz ki şu anda? Çıkamıyoruz mu? Mesela ben 4. bölüme geçmiş oldum. Neyse, burada kalalım. Plus'tan siz de bu oyunu indirip oynayabiliyorsunuz bu arada. Dediğimiz gibi. Yeni yeni bölümlerde görüşmek dileğiyle. Hoşçakalınız bakalım.
PlayStation.